Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, sizler için hazırlamış olduğum yine muhteşem, yine en etkili, en güçlü dualardan bir tanesini daha paylaşmak istiyorum. Evet, konu başlığımız şöyle arkadaşlar. 24 saat içinde ne istersen kabul olacak dilek duası İsmi Azam arkadaşlar. Okuyanların birçok problemi çözülmüş ve birçok istekleri kabul olmuş bir duayı sizlerle kardeşlerimle paylaşıyorum dostlar. Evet, okuyacak kimse tam bir ihlas ve inanç ile duanın kabul olacağına inanarak okunacaktır arkadaşlar. Bu ismi azam ve bu güzel isimlerin hürmetine duamı mutlaka kabul edecek olan Yüce Allah'tır diyerek okuyacağız. Gün içerisinde arkadaşlar 11 veya vaktiniz varsa 111 defa okuyabilirsiniz. İsmi Azam duamız şöyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu hu Melikun, Semiun, Kadirun, Kerimun, Halimun, Latifun, Alimun, Muinun, Sadıkun. Evet, her okuyuşun sonunda arkadaşlar mutlaka isteğimizi mutlaka Allah'a ileteceğiz. Mesela rızık kapılarının açılmasını isteyelim. Her duayı okuma sonunda Allah'ım çok daraldım, rızık ihtiyacımı ancak sen giderirsin, bana rızık kapılarını açmanı diliyorum şeklinde dua edin arkadaşlar. Evet dostlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.